Yukarıda verilen tanımlamalar ile kavramlar eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Sevgili arkadaşlar, bir numaralı cümleye baktığımızda buhar basıncının kaynama noktasına eşit olduğu andaki sıcaklık. Buhar basıncının kaynama noktasına eşit olduğu andaki sıcaklığa biz kaynama noktası deriz. Bu yüzden bir numarayı D ile eşleştirdim. Herhangi bir anda havada ölçülen su buharı miktarına ise biz bağıl nem deriz. Bu yüzden 2 numarayı da E ile eşleştirdim. Birim zamanda buharlaşan taneciklerin uyguladığı basınca buhar basıncı denir. 3'ü A ile eşleştirdim. Sıvının akmaya karşı gösterdiği direnç ise sevgili arkadaşlar viskozitedir. Bu durumda buharlaşma hızı boşta kalmakta. Bu yüzden cevabımız da C şıkkı olur. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğru açıklamalar içerir? Bir ağaçta suyun kökten yukarı doğru çıkması hidrojen bağları sayesinde gerçekleşir. Sevgili arkadaşlar, evet, bir ağaçtaki suyun köklerden yukarı doğru çıkmasının etkilerinden bir tanesi de hidrojen bağıdır. Bu yüzden bir numaralı öncülüğü alırız. Asfalt dökülürken ziftin ısıtılarak kullanılması viskoziteyi azaltarak akışkanlığı artırmak içindir. Bu yüzden doğru. Toplu iğnelerin suyun üzerinde kalması viskozite değil yüzey gerilimi ile alakalıdır. 3 numaralı öncülüğü eleriz. Cevabımız 1-2 C şıkkı olur. Tabloda gerçek sıcaklık değerlerinin bağıl neme bağlı olarak değişen sıcaklık değerleri verilmiştir. Bu tabloya göre yargılarından hangileri doğrudur? Tabloya bakıldığında sevgili arkadaşlar, bizim gerçek sıcaklığımızın 42 santigrat derece olduğu bir yerde bağıl nem %10 iken sıcaklık 39, %20 iken 43, %40'a çıktığında da 54. Yani kısacası bağıl nem arttığında hissedilen sıcaklığın da arttığı görülmekte. Bu durumda sevgili arkadaşlar bir numaralı öncüle baktığımızda bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık değeri her zaman artmayabilir. Bir numaralı sıcaklıkta bu artmakta. Ama 2 numaralı öncül, 3 numaralı öncüle geldiğimizde, 3 numaralı bilgiye geldiğimizde sıcaklığımız sevgili arkadaşlar 31 derece iken %10'da hissedilen sıcaklık 29, %20'de hissedilen sıcaklık yine 29. Yani bağıl nemi artıyor olmasına rağmen hissedilen sıcaklık burada artmamış. Bu yüzden her zaman artmayabilir. Doğru.
Bazı bağıl nem değerlerinde gerçek sıcaklık değeri hissedilen sıcaklık değerine eşit olabilir. Örneğin sıcaklığın 25 santigrat derece olduğu, bağıl nemin %10 olduğu yerde sıcaklık ve hissedilen sıcaklık değerleri birbirine eşittir. Hem gerçek sıcaklık hem de bağıl nem değeri arttıkça gerçek ve hissedilen sıcaklık değerleri arasındaki fark her zaman artmayabilir. Gerçek sıcaklık ve bağıl nem değeri arttıkça artmayabilir cümlesi bizim için yanlış. Şundan dolayı sevgili arkadaşlar, sıcaklığı 25'ten 42'ye doğru getirdiğimizde sıcaklık arttığında hissedilen sıcaklık artıyor ve hissedilen sıcaklık 42 santigrat derecede bağıl nem arttıkça arttığına göre o zaman 3 numaralı öncül yanlış olur. Cevabımız da 1, 2 C şıkkı. Yukarıdaki tabloda X, Y ve Z sıvılarının ait viskozite değerleri verilmiştir. Aynı ortamda bulunan X, Y, Z sıvılarına aynı yükseklikten ve aynı özdeş bilyeler bırakılıyor. Buna göre bilyelerin beherglasların tabanına inme süreleri hangisine doğru olarak sıralanmıştır? Sevgili arkadaşlar, burada viskozite değerlerine bakıldığında viskozite değeri büyük olan bir yerde akıcılık bir o kadar azdır. Yani X'te viskozite en fazla olduğu için X'te akıcılık en azdır. Bu yüzden X kabına yukarıdan bir bilyeyi bıraktığımız zaman bilye kabın dibine daha uzun sürede iner. Daha uzun sürede indiği için en uzun sürede inen X'tir deriz. Sonra viskozitesi ikinci sırada gelen Z olduğu için Z'nin dibine inme süresi daha fazladır. En sonunda da Y'dir. Yani kısacası Y'de viskozite en az, Y'de viskozite en az olduğu için Y'nin dibe inme süresi daha kısa olacaktır. Çünkü kabın içerisindeki bilye akışkanlığı fazla olan sıvıda daha hızlı hareket eder. Cevabımız X, Y, Z yani B şıkkı olur. Viskozite bir sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin aynı koşullarda viskozitesi en azdır? Sevgili arkadaşlar, burada akmaya karşı gösterilen direnç olduğu için bu yoldan çıkacak olursak şunu söyleyebiliriz. Bir sıvının akışkanlık değeri ne kadar fazla ise viskozite değeri sevgili arkadaşlar bir o kadar az olur. Bize de viskozitenin en az olması gerektiğini sormuşlar. O zaman akışkanlığın en fazla olması lazım. Şıklara baktığımızda akışkanlığı en fazla olan su olduğu için onun viskozite değeri de en az olur. Cevabımız da C şıkkı olur.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bir numaralı öncülde akışkanlık ve viskozite birbiriyle ters büyüklüklerdir. Evet, çünkü akışkanlık ne kadar fazla ise sevgili arkadaşlar bir viskozite değerimiz de o kadar az olacaktır. Yani birbirlerine ters büyüklüklerdir. Doğru. Sıvıların viskozitesi ölçülebilir bir büyüklüktür. Tabii ki viskozite değerleri ölçülebilir, viskozite değerleri vardır. Sıvıların viskozitesinin düşmesi eğilimi sıvının akmasını sağlar. Evet, ne kadar çok viskozite değerimiz azalırsa sevgili arkadaşlar akışkanlığı, akma değeri de bir o kadar artacaktır. Bu yüzden 3'ü de alırız. Cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı olur. Yukarıda verilen 3 sıvının aynı sıcaklıktaki viskozite değerleri arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru belirtilmiştir? Sevgili arkadaşlar, buradaki 3 maddeye baktığımızda 2 numaralı öncülde karşımıza bir su gelmekte. Buradaki su bir tane hidrojen bağı yapmakta. Ama yukarıda karşımıza 1 numaralı öncülde gliserin gelmekte. Gliserin de toplamda 3 tane hidrojen bağı yapar. 3 tane hidrojen bağı yapan bir yerde moleküller arası çekim kuvveti daha fazladır. Moleküller arası çekim kuvveti fazlaysa viskozite değerinin en fazla olduğu öncül bizim için birinci öncüldür. Sonra hidrojen bağı yapan ikinci öncül gelir. En sonda ise 3 numaralı öncüle baktığımızda burada karşımıza bir dimetil eter gelmekte. Eterin yapısında hidrojen bağı yoktur. Eter sadece dipol dipol bağları yapmaktadır. Yani moleküller arasındaki çekim kuvveti fazla olan da viskozite fazla. Hatta moleküller arası çekim kuvveti 3 tane olan hidrojen bağı yapabilen ki bu 3 hidrojen bağını OH sayısından dolayı yapabilmektedir. Bu yüzden viskozite değeri en fazla 1, sonra hidrojen bağı içeren 2, sonra da hidrojen bağı içermeyip sadece dipol dipol bağları içeren ve aynı zamanda hidrojen bağından zayıf olan dipol dipol ile London'ı içeren 3 numaralı öncülümüz eterimiz gelir. Bu yüzden cevap 1, 2, 3 A şıkkı olur. Yukarıdaki etkenlerden hangileri hem buhar basıncını hem de kaynama sıcaklığı üzerinde etkilidir? Buhar basıncı üzerinde 3 tane S etkilidir. Sıvının cinsi, sıcaklık ve safsızlık. Kaynama noktasında ise sevgili arkadaşlar sıvının cinsi, safsızlık ama buradaki sıcaklık etkili değildir. O zaman Buhar basıncında sıcaklık etkiliyken kaynama noktasında bunun yerine ekstra farklı bir şey dış basınç yazabiliriz. Yani hem buhar basıncına hem de kaynama noktasına dış basınç etki etmez. Sistemin sıcaklığı etki etmez ama sıvının cinsi ve safsızlık etki ettiği için cevabımız 3, 4 C şıkkı olur. Yukarıda X, Y, Z sıvılarının aynı sıcaklıktaki viskozite değerleri A, B, C olarak belirtilmektedir. Viskozite değerleri arasındaki ilişki B büyüktür C'den, C büyüktür A olduğuna göre sıvıların moleküller arasındaki çekim kuvveti seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, moleküller arasındaki çekim kuvveti ne kadar fazla olursa sıvının viskozite değeri de bir o kadar fazla olur. Yani sıvının akmaya karşı gösterdiği direnç moleküller arasındaki çekim kuvvetine bağlıdır. İşte burada moleküller arasındaki çekim kuvvetinin en fazla olduğu sıvımızın viskozite değerinin en büyük olan B olması gerekiyor. Bu yüzden Y'de moleküller arası çekim kuvveti en fazla, sonra C'ye karşılık gelen Z, en sonunda da X deriz. Cevabımız Y, Z, X, B şıkkı olur. Yukarıda verilenlerden hangileri sıvının viskozitesine etki eder? Sıvının viskozitesine sevgili arkadaşlar sıcaklık etki etmektedir. Çünkü sıcaklık arttıkça akışkanlık artar. Akışkanlık arttığı için de viskozite değerimiz ne olur? Daha da az olur. Sıvının türü moleküller arasındaki çekim kuvvetini etki ettiği için viskozite değerine etki eder. Ama sıvı seviyesinin tabandan yüksekliği viskozite değerine, akışkanlığa bir etkisi yoktur. 3 numara öncülü eleriz. Cevabımız da 1, 2 C şıkkı olur. Moleküller arası etkileşimi büyük olan sıvılar için niceliklerinden hangilerinin yüksek olduğu genellemesi yapılabilir? Şimdi moleküller arası etkileşim büyükse, yani moleküller arasındaki çekim kuvveti büyükse bu özelliklerden hangilerinin yüksek olmasını bekleriz? Bir kere moleküller arası çekim kuvveti büyük olan bir yerde buharlaşma bir o kadar az olacağı için buhar basıncı yüksek değil, daha az olur. Çünkü sıvının yüzeyinden buharlaşacak olan buhar moleküllerinin diğer sıvı moleküllerinden ayrılabilmesi için aralarındaki kesik kesik çizgiyle çizilen fiziksel bağların kopması lazım. Bunun kopması kolay olmayacağı için sevgili arkadaşlar ister istemez buhar basıncı yüksek olmaz.
Buhar basıncı düşük olduğu için de moleküller arası çekim kuvveti yüksek olduğundan kaynama noktası yüksek olur. Moleküller arası çekim kuvveti aynı şekilde sevgili arkadaşlar viskozitenin yüksek olmasına neden olur ama donma noktasına etkileri yoktur. Cevabımız 1-2 A şıkkı olur. Sıvıların buhar basıncı ve kaynama sıcaklıkları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Sıcaklık ile buhar basıncı doğru orantılı değişir. Sıcaklık artırılırsa moleküller arasındaki çekim kuvvetleri daha fazla kopar. Bu yüzden dolayı da buhar basıncında ne olmuş olması gerekir? Artmış olması gerekir. Birinci öncül doğru. 2. Sıvının kaynaması için sıvının buhar basıncı bulunduğu ortamın atmosfer basıncına eşitlenmelidir. Evet, kaynamanın başlayabilmesi için sıvının buhar basıncının bulunduğu ortamdaki dış basınca eşit olması gerekir. İkinci öncül doğru. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı düşük olan sıvının kaynama sıcaklığı daha düşüktür. Şimdi A ve B sıvılarını hayal edelim. Bunların ikisi de aynı ortamda bulunsunlar. A sıvısının buhar basıncının B sıvısından daha düşük olduğunu düşünelim. Daha düşük olduğuna göre demek ki moleküller arası çekim kuvveti daha fazlaymış. Moleküller arası çekim kuvveti fazla olan A'nın da kaynama noktası daha yüksek olur. Yani sevgili arkadaşlar, burada hemen şunu düşünelim. Ortam aynı sıcaklıkta ama buhar basıncı daha düşük. Demek ki daha az uçucu. Daha az uçucu olan bir sıvının da kaynama sıcaklığı düşük değil, tam tersine yüksek olması gerekir. Üçüncü öncül eleriz. Cevabımız 1-2 C şıkkı olur.